Hi, öbür telefonu açtım ama.
Evet.
Şu boşta mıydı? He. Gelmiş var.
He? Açıldı mı Murat?
He, açtım.
Kızımız büyümeyi bitirmemiş. Değil mi kızım? He? Al aşkım. Alacağım. Allah'ım. Kızımız hamile. Değil mi canım?
Bu ne zaman doğum yapacak?
Bunun 2 haftası var inşallah. Değil mi kızım? He? Açık ters maske diye adlandırdığımız bir köpek.
Ters maske mi?
Evet, açık. Tam ters maskeleri böyle değil. Bu silik. Aferin kızım, gel kızım, gel. Kızım. Şimdi insanların tek bilmediği şey var. Kangal diye bahsettiğimiz köpeğe herkes çok büyük yorumluyor. Esasında kangallar çok büyük olmaz. Kangalın erkek köpeği en baba 83-85 santim. Dişileri 75 ila 80 santim araları. Yani 82'ye de ulaşabiliyor. Nadiren erkek boyuna ulaşanlar var. Yani ağzı düz, dişleri genellikle kurt yapısı alır. Mesela Anadolu çoban köpeği kangallardan daha büyük ama kangalın dişi Anadolu çoban köpeğinin dişlerine nazaran daha büyüktür. Ama ağız basınç kuvvetleri Anadolu çoban köpeğinin daha yüksektir. Hani mesela şu zamanda nereye giderseniz gidin insanlar mesela çok bu işten anlamayanlar var. Facebook'ta adam, örnek veriyorum, İsmi önemli değil mesela. Şimdi insanlara sabahtan akşama kadar adam anlatıyor, tamam mı? Diyor ki işte şu alnı düz, ağzı çekik, gözü çekik. Tamam, köpeğin gözü ön tarafa bakıyor. O zaman bu köpek kırma mı? Şimdi insanlara tabiri caizse hani bilmiyorsun, neden yani bu işi sunarak yapıyorsun? Ben yıllardır mesela bu köpekleri besliyorum, bu köpekler üzerinde çalışıyorum ben. Ben Anadolu çoban köpeğini çok seviyorum. Mesela elime orijinal güzel bir kangal geçtiği zaman ne yapıyorum? Direkt Sivas'ta sevdiğimiz abilerimiz var. Emek kıymet bilen insanlar. Örnek veriyorum, bunlardan bir tanesi Truva. Cavit Akgül abinin orası.
Ortağı İbiş abi. İbiş Yıldız. Mesela onlara söylüyoruz. Hani adamlar köpeğin kıymetini biliyor. Sivas yarışmalarına gittiğimiz zaman da bakıyoruz mesela hep onları görüyor. Mücadele veriyorlar. Diğer Sivas'taki mesela çiftlik sahipleri de mücadele veriyor ama yani genellikle önde geliyor bu dediğim isimler.
Birçoğu da boş yapıyor yani.
Birçoğu da aslında boş yapmıyor ama elindeki, şimdi köpek beslemek kolay değil yani. Herkes köpek beslemeyi kolay zannediyor ama hiç hiç kolay değil. Şimdi bir insan mesela yavru istiyor. Adama diyorsun ki mesela eşli almasını tavsiye ediyor. Neden? Bir yavru bir yavruya bakarak daha güzel yemek yiyor. Hastalığını daha çabuk atlatabiliyor. Pratik oluyor yani. Atletik olarak büyüdü mü yavru daha iyi oluyor. Oynayarak büyüyorlar. Erkekli dişili almalarını tavsiye ediyor. Şimdi bakıyorsun, diyorsun ki mesela şu para. Adam diyor ki abi ya çok pahalı. Kardeşim mesela biz sana desek ki arkadaşım biz bu köpekten yılda bir defa yavru alıyoruz. Benim hiç kimse görmemiştir. Yılda bir dişi mesela iki sefer anneliğe geliyorsa ben hiçbir zaman o dişiyi çift taraflı çekmem.